Gelesin hele Cerkutay. Gelesin hele. Destur var mıdır diyeceğin Cerkutay. Destur var mıdır?
He, ne?
<laughs> Yok yok Cerkutay. Onu kapıdan girmeden evvel diyeceğin.
He. Destur var mıdır beyim? Destur var mı?
Ha, ha. <laughs> Gelesin hele gel. Bir şeyler yedin mi Cerkutay? Aç mısın?
Cerkutay aç kalmaz.
İyi, iyi maşallah. Cerkutay. Gel hele. Gel. Cerkutay. Senin anan, baban, kardeşlerin yok mudur?
Öldüler.
Peki bütün ömrünü cenk ederek mi geçirdin? Bir yarın yok mudur?
Savaşçının yari pusatı değil midir beyim?
Ah Cerkutay, öyledir ya, öyledir elbet. Savaşçının yari pusatıdır. Lakin Cerkutay, sevmek de icap eder. Kendinden başka birini, kendinden başka birini daha çok sevmek maharet ister Cerkutay.
İsterdim. Bir başkasını kendinden daha çok sevebilmek isterdim.
E daha gençsin Cerkutay, daha gençsin. Seversin, sevilirsin. Hem, hem bunun nasıl büyük bir nimet olduğunu da o vakit anlarsın.
Beyim sen artık cenk etme.
Niyeymiş o?
Benim bütün ailem öldü. Sen de ölme.
Oy. Oy Cerkutay. Şimdi, şimdi yüreğimi yaktın ha. Cerkutay, evvelallah benim daha vaktim vardır. Hem, hem seni ben yetiştireceğim. Bak beni iyi dinleyesin. Ben, ben Ertuğrul Bey'imin bamsısıydım. Şimdi sen Osman Bey'in bamsısı olacaksın. Osman Bey'in bamsısı olacaksın.
Böyle sakallarım olacak mı?
Oy Cerkutay oy. Sen beni güldürdün. Allah da seni güldürsün emi.
Ben hazırım beyim. Her ne bilirsen de bana.